Kime kapalıydı? Ham ervaha kapalıydı. Kendini bilene açıktı. Alevilik, herkes Alevi olamaz. Niye olamaz? Alevilik sorumluluk gerektiriyor. Kendini bilmek gerektiriyor. Eline, diline, beline sahip olmak gerektiriyor. Yani edepli olmak gerektiriyor. Edepsiz insanın dini olmaz ki. Edep nedir? Güvenli insan demek. Güvenli insan. Dün köyde biz kapıları hiç kilitlemeyiz. Seyit, e, neydi? Seyit Veren köyü. Biz kapıları hiç kilitlemiyoruz ki dede dedi. Niye kilitlemiyorsunuz? E güvenli insanlar, hırsızlık yapan insan yok. Siz Alevi köylerinde ahlaksızlık gördünüz mü bugüne kadar? Cemlerin, cemaatlerin, mürşitlerin egemen olduğu dönemde namus meselesi gördünüz mü? Göremezsiniz. Bizim köy elli haneydi. Kadınlarımız tarlalarda, buralar gibi bozkır değildi. Ağaçlık göz gözü görmüyordu, gündüz bile gelemezdi. O kadınlar geceler oralarda susurlardı. Kimse bu kadındır, bu erkektir diye dönüp bakmazdı. Güvenli insan. Onun için Alevilik, Alevi olmak her insanın haddine değil, er insanların haddine sorumluluk çünkü. Düzgün olacak, namuslu olacak, eliyle koymadığını almayacak, diliyle yalan söylemeyecek, beliyle zina etmeyecek, neslini kirletmeyecek, komşusuna, dostuna, akrabasına kardeş gözüyle bakacak, dost gözüyle bakacak, can incitmeyecek. Bir kez zalim ol, zalim ol, bin kez zalim, mazlum olsan da bir kez zalim olma diyor. İncinsen de incitme diyor. Alevilik bedel istiyor. Alevilik herkese göre değil. Herkese göre değil.